Merhaba değerli izleyenler. on birinci Ordu Gün tanıtımlarımız tüm hızıyla devam ediyoruz. Evet, çok değerli misafirimiz Güldana Hanım'la, Emine Hanım'la beraberiz. Evet, Güldana Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş.
Evet.
on birinci Ordu günlerimiz bütün Ordulu hemşerilerimiz için hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir etkinlik. Ordulu olmaktan gurur duyuyorum. Ve e, yani daha güzel günlerimiz olsun. Hep beraber, hep birlikte, birlikten kuvvet doğar.
Evet.
Emeği geçen herkese de çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi güzel bir açılış oldu. Ee, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, çok değerli bürokratlar e, ve burada on dokuz tane ilçeyi bir araya getirerek tüm Ordulu hemşehrilerimize güzel bir tanıtım olacak inşallah.
Evet.
Ordulu olarak, Akkuşlu olarak gerçekten de gurur duyuyoruz. Ee, böyle bir ortamda olduğumuz için de çok mutluyuz.
Evet. Evet, ben de çok mutluyum. Birlik, beraberlik kadar güzel olan bir şey yok. Yani hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için varız.
Evet, evet, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bir şey değil.
Evet, Emine Hanım. Emine Hanım e, Mesudiyeli aynı zamanda hem de misafirimiz.
Ataşehir Ordular Derneği Kadın Kolları Başkanı.
Evet.
Ayrıca Mesudiyeli Kadınlar Derneği Başkan Yardımcılarından biri. Evet, ben de Ordulu, Mesudiyeliyim. Her şeyden önce Orduluyum tabii ki. Ataşehir Ordular Derneği olduğumuz için de on dokuz ilçeyi de hepsini seviyorum ayrı ayrı. Ordu günlerimiz bu sene on birinci günü. Her zamanki gibi tabii önce yine birinci olacağımıza inanıyorum. Çok güzel geçiyor. Bugün ilk gün olduğu halde gerçekten çok kalabalık. Hatta cumartesi pazar daha çok kalabalık olacak. Hala duyup da gelmeyenleri davet ediyorum. Orduyu sevenleri, orduya gönül verenleri. Hepiniz gelin, yöresel ürünlerimizi, gelenek göreneklerimizi görün istiyorum. Orduluyuz, gururluyuz, mutluyuz diyorum. En büyük ordu her zaman tabii ki. Orduyu seviyorum.
Evet, Ordu'yu, herkese, bütün ilçemizi seviyoruz. Evet değerli izleyenler, Ordu burada İstanbul'da tüm Ordu hemşehrilerimizi ve misafirlerimizi bekliyoruz.
Biz, e, biz, e, biz her yerde orduluyuz.
Hoşça kalın.
Bize her yer ordu değil. <laughs>
Tamam, teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz. Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Sayın basınımız.
Kapattım, devam ediyor.